Merhaba arkadaşlar. Üslü ifadelere devam ediyoruz. Üslü ifadede bölme işlemi. Öncelikle bir özelliğimize bakalım. Tabanları aynı olan üslü ifadeleri bölerken bölünenin üstünden bölenin üssü çıkarılır ve ortak tabana üst olarak yazılır. A sayısı sıfıra eşit değil. A üzeri x bölü A üzeri y. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Ortak olan tabanımız A olduğu için A üzeri ne yapıyoruz arkadaşlar? X'ten y'yi çıkarıyoruz. X eksi y. Bu örneğe bakacak olursak arkadaşlar üç üzeri dört bölü üçün küpü. Ne yapıyoruz? üç üzeri dört. üç, üçün küpü paydada olduğu için paya gittiği zaman negatif olur. O da neye eşittir arkadaşlar? üç üzeri dört eksi üçten üç üzeri bir. Cevap ne olacak arkadaşlar? üç olacaktır. Şu örneğe bakacak olursak arkadaşlar dört üzeri altı bölü dört üzeri sekiz, dört üzeri altı eksi sekiz olacaktır. dört üzeri eksi iki nasıl yazıyor arkadaşlar? Şunu ne yapıyorduk? Payda bir olduğu için biri paya, dört üzeri eksi iki payda atıyorduk arkadaşlar. bir bölü dördün karesi olacak. O da bir bölü dördün karesi arkadaşlar on altı olur. Diğer bir özelliğimize bakacak olursak arkadaşlar, üsleri aynı olan ifadelerle bölme işleminde tabanlar birbirine bölünür ve ortak üs bu bölüme kuvvet olarak yazılır. B sıfırdan farklı ve x bir tam sayı olmak üzere A üsler ortak olduğu için arkadaşlar ne yapıyoruz? Tabanları birbirine böleceğiz. Ortak olan üssümüz olan x'i yazacağız. Şu örneğe bakacak olursak arkadaşlar yirminin küpü bölü dört üzeri üç. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Tabanları birbirine böleceğiz. yirmi bölü dört ortak olan üstümüzü ne yapacağız arkadaşlar? Alacağız. yirmi dörde bölersek kaç çıkar? beş. beşin küpü yüz yirmi beş bulacağız. Diğer bir örneğe bakacak olursak arkadaşlar on beş üzeri sekiz bölü yirmi beş üzeri sekiz işleminde yine ne yapıyoruz arkadaşlar? Tabanları birbirine bölüp ortak üstümüzü alacağız. on beş bölü yirmi beş tabanlar üzeri sekiz diyoruz arkadaşlar. beşi beşe böldüğümüz zaman üç, yirmi beşi beşe böldüğümüz zaman beş çıkar. Yani üç bölü beş üzeri sekiz cevabını bulmuş olacağız. Bölme işlemine devam ediyoruz.
Ondalık gösterimlerin kuvvetlerini bulurken ondalık gösterimi rasyonel sayıya çevirmek işlem kolaylığı bize sağlayacaktır. Örnek olarak bakacak olursak arkadaşlar sıfır tam onda ikinin küpü. Nasıl yazacağız? sıfır tam onda iki, iki bölü onun küpüdür. Peki ikinin küpü bölü onun küpü olarak yazabiliriz ortak üst olduğundan dolayı. ikinin küpü nedir arkadaşlar? Yazalım. iki çarpı iki çarpı iki. onun küpü on çarpı on çarpı on. iki çarpı iki çarpı iki sekiz bölü on çarpı on yüz. yüz çarpı on bin bulunur. Peki bunu ondalıklı sayı olarak nasıl yazacağız arkadaşlar? sıfır tam binde sekiz olarak bulacağız. Diğer bir örneğimize bakacak olursak arkadaşlar. Eksi bir tam onda ikinin karesi, yine ondalıklı sayıya çevirecek olursak eksi on iki bölü onun karesidir. Bir sayının karesi onu ne yapar arkadaşlar? Pozitif yapar. Şöyle yazacak olursak o eksi on iki iki defa çarpıyoruz. Bölü eksi on iki iki defa çarptık. Onu da iki defa çarpıyoruz arkadaşlar. Eksi çarpı eksi artı yapar. Artı on iki çarpı on iki yüz kırk dört bölü yüz cevabını buluruz. Bunu ondalık olarak nasıl yazacağız arkadaşlar? bir tam yüzde kırk dört olarak yazabiliriz. Peki bu örneğe bakalım. iki tam onda beşin karesi arkadaşlar. Yine aynı şekilde rasyonel sayıya çeviriyoruz. yirmi beş bölü onun karesi. yirmi beşin karesi arkadaşlar yirmi beş çarpı yirmi beş. onun karesi ise on çarpı on. yirmi beş çarpı yirmi beş arkadaşlar altı yüz yirmi beş yapar. on çarpı on da yüz yapar. altı yüz yirmi beş bölü yüzü nasıl yazıyoruz arkadaşlar? altı tam yüzde yirmi beş olarak buluruz.